Arkadaşlar merhaba. Ee, geçen haftaki derste bileşik grup basınç çubuklarını görmüştük. Bu haftaki dersimizde de yine bileşik grup basınç çubuklarını göreceğiz. Yani birkaç tane basınç çubuğunun bir araya gelerek oluşturduğu basınç çubuklarını göreceğiz. Bundan bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde de onu göstereceğim size. Farklı soru tipleri, farklı soru şekilleriyle çözüm yapacağız. Ee, başlayalım isterseniz. Bu haftaki göreceğimiz, hani geçen hafta şeyden bahsetmiştim. Geçen hafta gördüğümüz örneğin farklı bileşimini de göstereceğiz bu hafta. Ama bu hafta ilk başlayacağımız örnek tipi iki tane I profilinin bu şekilde I iki yüz profilinin yan yana gelerek oluşturduğu bileşik tip basınç çubuğu. Mesela iki tane I profili boydan boya bu, bu noktadan kaynak edilmiş ve bu şekilde yeni bir yeni bir profil oluşturulmuş. Ne yapmamız gerekiyor? Bu profilin atalet momentini hesaplamamız lazım ki burkulma boylarını, burkulma yarıçaplarını hesaplayalım. E, burkulma yarıçapını hesapladığımızda e, narinliği hesaplayalım. Narinliğe göre burkulma katsayısı seçelim. Ona göre taşıyabileceği maksimum yükü e, bulalım. Şimdi sorumuzda diyor ki şekildeki gibi I P N iki yüz profilinden teşkil edilmiş basınç çubuğunun taşıyabileceği maksimum yükü bulunuz. Malzeme S T otuz yedi ve H yüklemesi. Burkulma boyları her iki eksende eşit alınacaktır. S K X e, her eşit alınmayacaktır. Özür dilerim, burada yanlış yazılmış. S K X beş yüz, S K Y iki yüz elli. Yani Y ekseni doğrultusunda malzemeli eksen. Bu doğrultuda bir kiriş balansı var iki yüz elli santimde. Doğru mu? Yani bu şekilde bir teşkil var. Bir bakalım. Soruyu nasıl çözeceğiz? İlk olarak malzemelerin kesit ve statik değerlerini tablodan alın demiştim. Ee, bir tane malzememiz var. I P N iki yüz aslında iki tane. İkisi de aynı tip malzeme. I P N iki yüz malzemesi. Onların tablodan atalet momenti değerleri X X eksenine göre, Y eksenine göre atalet momenti değerlerini ve alan, alanını aldık. Sonra toplam alan hesaplayacağız bunun için. Toplam alan iki tane profil olduğu için iki çarpı otuz üç nokta dört. Bileşimin altmış altı nokta sekiz santimetre kare toplamda kesit alanı mevcut. Onu bulduk. Şimdi malzemelerin atalet momentleri ana şeklinin asal eksenine düşürülerek ana şekline toplam atalet momentleri bulunur ve bunlara göre atalet yarıçapları hesaplanarak narinlik hesaplanması yapılır. Şimdi şeklimiz buydu arkadaşlar. Şeklimiz bu. Oluşturduğum şeklin ağırlık merkezi tam bu X X ve Y eksenine göre midir? X X Y eksenine göre. O zaman bileşimin, bileşik e, basınç çubuğunun e, asal ekseni şu yeşille çizdiğim X X ve Y ekseni. Burası düşey eksen, burası pardon burası yatay eksen, burası düşey eksen üzerinde. O zaman ben ne yapmam lazım? Tam bu eksenler üzerindeki atalet momentini bulmam lazım bu yeni şeklin. Her bir I profilinin atalet momentleri ağırlık merkezlerine göre tablodan verilmişti. Bulmuştuk. Bir önceki şeyde onu almıştık. J X değeri belliydi. J Y değeri belliydi. Değil mi? Şimdi ne yapmamız lazım? O zaman J X, J Y değerlerini e, asal eksene düşürerek toplamamız lazım. E şimdi asal eksenine düşürmemiz için Narinlik hesabı yapacağım. X X eksene göre yapacağım. Bakın toplam J X, bileşimin J X'i şu eksen üzerinde midir? Bu eksen üzerindedir. Her iki I profilin de J X'i yine bu X X eksen üzerinde midir? X X eksen üzerindedir. Değil mi? Bu şekilde kullanıldığına göre e, bunun X X eksen takımı şu ağırlık merkezlerinden her bir profil için geçer. E, benim şeklimin, ana şeklimin asal ekseni de burası olduğuna göre, şurası olduğuna göre I iki yüzlerin X X eksen takımıyla benim asal eksenimin çakıştığını görürüm. Değil mi? Çakışır. O zaman ne yapmam lazım? Her iki malzemenin atalet X X eksen takımındaki ataletini yani J X'ini toplarsam bileşimin X X eksen takımındaki toplam atalet momentini bulurum. O zaman ne yapmam lazım? J X I iki yüzü iki ile çarpmam lazım. Ya da J X I iki yüz artı J X I iki yüz demem lazım. İki tane iki bin yüz kırkı toplarsam dört bin iki yüz seksen olduğunu görürüm. Bu bileşimin X X eksenindeki toplam atalet momenti neymiş? dört bin iki yüz seksen santimetre üzeri dörtmüş. O zaman X X eksen takımında buysa neyi bulabilirim ben? Atalet yarıçapını ve narinliğini hesap edebilirim. Atalet yarıçapını hesap edeyim önce. Toplam J X bölü toplam F dedim. Yani bulduğum bu toplam J X değerini bileşimin X X eksen takımına göre atalet momentini toplam alana böldüm. Alanda altmış altı nokta sekiz bulmuştum. Çünkü her birinin kesit alanı otuz üç nokta dörttü. otuz üç nokta dört bu, otuz üç nokta dört bu. Toplamda altmış altı nokta sekizde. Buldum dört bin iki yüz sekseni altmış altı nokta sekize böldüğümde atalet yarıçapını sekiz olarak bulurum. Atalet çapı yarıçapı sekiz ise bunu X X eksenindeki burkulma boyuna böldüğümde bana neyi verecek? Narinliği verecek. Yani lambda x eşittir S K X bölü x dedim. Lambda x eşittir X X eksen takımına göre X X doğrultusundaki burkulma boyu S K X beş yüz santim olarak vermişti. beş yüz bölü sekiz X X eksendeki X X eksendeki narinliği altmış iki nokta beş olarak buldum. Şimdi gelelim Y eksen takımına. Y eksen asal eksenine göre narinlik hesabı yapacak olursam bakın durum değişti burada. Şimdi benim ana eksenim burası. Değil mi? Şimdi oluşturduğum şeklin ağırlık merkezi bu nokta. Çünkü bunun hem üstü hem altı hem sağı hem solu birbirine bu eksene göre simetrik. Ağırlık merkezinde Y eksen takımı geçen Y eksen takımına göre atalet momenti, toplam atalet momentini bulmam için ne yapmam lazım? Her iki malzemenin de Y ekseni üzerindeki atalet momentini, değil mi? Şuradaki atalet momentini bu eksene düşürmem lazım. Bunun için ne yapacağım? Buranın atalet momenti artı alanı çarpı dik uzaklığının karesi. Dik uzaklığının karesi demem lazım arkadaşlar. E, yapalım o zaman. Hani bunu da geçen derste de bahsetmiştim. Bir atalet momentini bir başka eksene taşıyabiliyorduk. Onun için atalet momenti artı alanı çarpı taşımak istediğim eksene dik uzaklığının karesiyle çarpıyordum. Aynı işlemi bunun için yapacağım için çarpı iki dedim. Bir tanesi için yapalım. Şu mesafeyi bulalım önce. Şu iki eksen arasındaki dik mesafeyi bulalım. Bakın tablonuza bakarsanız eğer, tablonuza bakarsanız arkadaşlar, I iki yüz profilinin I iki yüz profilinin B derler. Birçok tabloda B derler. Ee, bazı tablolarda da B, B F diye geçer. B F uzunluğu diye geçer. Ee, papuç uzunluğu, papuç uzunluğu I P N iki yüz için doksan santimdir. Bakın şurası doksan santim toplamı doksan santim. E, bu eksen tam orta noktadan geçmiş. O zaman yarısı ne olacak? kırk beş santim. Şey kırk beş milim, pardon özür dilerim. doksan santim değil doksan milim. Yarısı kırk beş milim. E kırk beş milim ne yapar? dört nokta beş santim yapar. Değil mi? dört nokta beş bakın. O zaman ne yapacağım? I iki yüzün J Y'si artı alanı otuz üç nokta dört çarpı uzaklığının karesi dört nokta beşin karesi dediğimde bu ekseni buraya taşımış oldum. Aynı şekilde bu ekseni de bu şey buraya taşıyacağım. Aynı yöntemle artı diyeceğim. Tekrar aynı şeyi yazacağıma direkt çarpı iki dersem sonucu bulmuş olurum değil mi? Çarpı iki dedim ve Y eksen takımındaki atalet momentini buldum. Sonra, sonra atalet yarıçapını hesapladım. Kök içerisinde toplam J Y bölü toplam F. Bulduğum bu toplam J Y değerini iki malzemenin toplamı olan benim bileşimimin, bileşimimin toplam kesit alanına böldüğümde Y eksen doğrultusundaki atalet yarıçapını buldum. Sonra, sonra narinlik hesapladım. Y eksenindeki, e, Y eksenindeki burkulma boyunu atalet yarıçapına bölerek narinlik hesapladım. Bakın elli bir nokta otuz üç. E, hangisi büyük? Hangisi? Lambda x büyük değil mi? Bunu elli küsür buldum. Bu altmış iki buçuk. E, lambda x'e göre daha narinmiş. X X eksenine göre bu oluşturduğum bileşim daha narin olduğu için altmış iki buçuk yaklaşık altmış üçe göre tablodan burkulma katsayısı değeri seçtim. bir nokta otuz üç. Buna göre taşıyacağım maksimum yükü bulmak için ne yaparım? Emniyet gerilmesini kullanırım. Sigma emniyet derim. Sigma emniyet eşittir burkulma katsayısı çarpı P max bölü toplam F'ten. Bakın şurada. P max bölü toplam F'ten. Ee, P max'ı çekerim. Sigma emniyet çarpı toplam F bölü V'den. Sigma emniyet değerim S T otuz yedi için bin dört yüzdü. bin dört yüz çarpı altmış altı nokta sekiz bölü bir nokta otuz üç. Toplamda ne kadar taşıyormuş bu bileşim? yetmiş bin üç yüz on beş kilogram yük taşıyormuş. Bakın geçen hafta çözdüğümüz derste bir I profili, iki tane de U profili kullanarak en fazla yüz on bir bin kilonewton yük taşıtmıştık. yüz on bir bin pardon. yüz on bir bin kilogram yük taşıtmıştık hatırlarsanız. yüz on, yüz on dokuz bin. Bakın burada sadece iki tane I profilini kullanarak, o da S T otuz yedi çeliği olmasına rağmen, bir önceki hafta S T elli iki çeliğiydi. S T otuz yedi çeliği olmasına rağmen yetmiş ton yük taşıttık. yedi kilonewton değil mi? Hemen hemen yarısından fazla. Yani üçte ikisi kadar yük taşıtmış olduk. Demek ki böyle profillerin şekillerini değiştirerek taşıma güçlerini arttırabilirsiniz kullanarak arkadaşlar. Taşıma güçlerini arttırabilirsiniz. Önemli olan profilin narinliğini düşürmeniz. Bakın biz burada ne yaptık? Narinlik altmış üçe düştü. altmış üçe düştü ve burkulma katsayısı düşük bir değer aldı. E, burkulma katsayısı küçük bir değerse o zaman e, Emniyet gerilmesi altında taşıyacağı maksimum kuvvet artar. Ne kadar düşük olursa P, bakın burkulma katsayısı, taşıyacağı yük o kadar artar. Bu S T elli iki çeliği olmuş olsaydı o zaman ne kadar taşırdı? Size söyleyeyim arkadaşlar. iki bin yüz çarpı altmış altı nokta sekiz bölü bir nokta otuz üç. Yaklaşık olarak yüz beş bin kilogram yük taşırdı, taşırdı. Yani geçen hafta çözdüğümüz örneğin taşıdığı yük kadar yük taşımış oldu arkadaşlar. Tamam mı? Bu iki profilin taşıyacağı maksimum kuvvet bu arkadaşlar. Şimdi geçen hafta çözdüğümüz şekli hatırlıyorsunuz. Bir I profili, iki tane de U profili vardı. Bunları bunun tersi istikametinde, tersi doğrultusunda kullanmıştık. Bir de şurada içine uygulamıştık değil mi? U profillerini. İki farklı e, şekliyle çizmiştik. Şimdi bu haftada bu U profillerini bu şekilde kullanalım. Bu şekilde kullanalım. Şimdi bunun için önce X X eksenindeki toplam atalet momentini bulacağım. X X eksenindeki I profilinin atalet momenti zaten asal eksen üzerinde. Bu yeşille çizdiğim eksenim benim asal eksenim. Çünkü oluşturduğum bileşik şeklinin atı ağırlık merkezi buradan geçiyor. I profilinin de ağırlık merkezi aynı noktadan geçiyor. Değil mi? Ağırlık merkezi. Çünkü bu eksen takımının sağ ve solu, üstü ve altı simetrik. Simetrik olduğu için ağırlık merkezi buradan geçiyor ve eksen takımları buradan geçtiği gözleniyor. O zaman ne yapmam lazım? X X eksen takımına göre atalet momenti, Y Y eksen takımında da toplam atalet momentini hesaplamam lazım. X X asal eksenine göre toplam atalet momentini bulurken I profiline bakıyorum. I profilinin ağırlık merkezi benim bir oluşturduğum bileşimle aynı noktada. O zaman I profilinin de J X değeri asal eksen üzerindedir. Bunu taşımama gerek yok. Bunu toplayacağım. Bu bir kenarda kalsın şurada. Ama Y Y'nin, bakın Y Y'nin düşeydeki eksen takımı, ekseni, ağırlık merkezinden geçen ekseni benim asal eksenimden belli bir mesafe yüksekte. Hangi ekseni? Peki hangi şeyi bu? Ee, atalet momenti. Profil tablosuna baktığımda Y Y eksen takımına göre gözüküyor burası. J Y'si burada. Değil mi? J Y'si burada. J X'i de U profilinin bu eksen üzerinde. Bakın bu eksen üzerinde. O zaman ne yapmam lazım? Bu J Y'yi buraya taşımam lazım. Nasıl taşıyacağım? J Y buranın atalet momenti, Y Y atalet momenti artı alanı çarpı dik uzaklığının karesi kadar. Alanı belli U yüz seksenin. Önceki dersimizde çözmüştük değil mi? Alanı belli yirmi sekiz. Neyi bulmam lazım? J Y'si de belli. Tablodan alıyorum yüz on dört. Dik uzaklığını bulmam lazım. Dik uzaklığı bakın şuradan şuraya olan mesafe. Bunu bulabilmek için ne yapmam lazım? Bakın. Ağırlık merkezinden, ağırlık merkezinden I profilinin üst noktasına kadar I, I iki yüz kullandığım için toplam boyu iki yüzdü. Yarısı yüz. O zaman buradan şuraya kadar olan mesafe yüz. Buna ne eklemem lazım? U yüz seksenin U yüz seksenin et kalınlığını eklemem lazım. Tamam mı? O da e, bir bakayım arkadaşlar.
U yüz seksenin et kalınlığı çoğunlukla T olarak verir. Bazı profillerde de T V olarak verir. sekiz milim. O zaman ben buradaki yüze neyi eklemem lazım? sekiz milim eklemem lazım. Ekledim, ne yaptı? yüz sekiz. yüz sekiz. Bakın şuradan buraya kadar olan mesafe yüz sekiz. E benim U profilimin ağırlık merkezi şurası. Yani şuradaki tabanına olan mesafesi on dokuz nokta iki milim mesafede. Değil mi? O zaman yüz sekizden neyi çıkartacağım? on dokuz nokta ikiyi çıkartacağım. yüz sekizden on dokuz nokta ikiyi çıkartırsanız seksen sekiz nokta sekiz bulursunuz. Yani şuradan buraya olan mesafe seksen sekiz nokta sekiz milim. Santimetreye çevirin, sekiz nokta seksen sekiz santim. Değil mi? Bu mesafe sekiz nokta seksen sekiz santim. O zaman ne yapacaksınız? Ee, U profilinin J Y'si artı alanı çarpı sekiz nokta seksen sekizin karesi diyeceksiniz. Böylelikle bu eksendeki U profilinin ataletin momentini buraya taşımış olacaksınız. Bakın şurada onu yaptık. Aynı işlemi alttaki U profili için de tekrar edeceksiniz. O yüzden çarpı iki diyorum. Bir daha işlem yapmama gerek yok. Tamam mı? Bir de neyi toplayacağım? Bir de I iki yüzün X X eksenindeki ataletini bul-, bulacağım. Yani bileşimin iki, üçüncü elemanının da atalet momentini topladığımda toplam J X değerini bulacağım. Toplam J X değerim altı bin yedi yüz seksen üç nokta seksen dört santimetre üzeri dört çıktı. Sonra ne yapacaktım? Atalet yarıçapını bulacaktım. Toplam J X'i toplam F'e bölecektim. Toplam F'i önceki haftaki dersimizde seksen dokuz nokta dört olarak bulmuştuk. Bulduğum bu toplam J X'i altı bin yedi yüz seksen dördü, seksen üçü seksen dokuz nokta dörde böldüğümde sekiz nokta yetmiş bir olarak atalet yarıçapını buldum bu bileşimin. Bu bileşimin. Sonra narinlik hesaplayacağım. Değil mi? Burkulma boyunu atalet yarıçapını hesap, e, böleceğim. Geçen haftaki derste S K X'i S K Y'ye eşit vermiştik dört yüz yirmi olarak. Ne yapıyorum? dört yüz yirmiyi sekiz nokta yetmiş bire bölüyorum ve narinliği buluyorum. kırk sekiz nokta yirmi bir. Bakın X X eksenine göre narinlik değeri bu. Bir de bunu Y ekseni için yapacaktık. Y ekseni için de bu defa düşeydeki atalet momentlerini toplayacağız. Bakın her bir malzemenin ağırlık merkezi Y Y ekseni üzerinde midir? Y Y ekseni üzerindedir. O zaman ne yapmam lazım? Üçünün de atalet momentini toplayabilirim. Artık burada taşıma söz konusu değil. Çünkü üçünün de ağırlık merkezi Y Y ekseni ile çakışıyor. E bunun için ne yapacağım? I iki yüzün J Y'sini kullanacağım. Ama U yüz seksenlerin J X'ini kullanacağım. Çünkü malzeme yatırılarak kullanılmış. Değil mi? X X ekseni, profildeki X X ekseni yatırılmış Y Y ekseni olarak kullanılmış. O zaman ne yapmam lazım? I iki yüz J Y ile üstteki malzemenin J X değerini, alttaki U yüz seksenin de J X değerini toplayacağım ve toplam J Y'yi bulacağım.
Tamam mı arkadaşlar? Toplam J Y eşittir iki bin sekiz yüz on yedi. Sonra atalet yarıçapı hesaplayacağım. Toplam J Y bölü toplam F'ten. Toplam J Y değerini bulmuştum. F'i de biliyorduk zaten seksen dokuz nokta dört. Üçünün kesit alanlarını tablodan bulup toplarsanız seksen dokuz nokta dört çıkar. Y eksenine göre atalet yarıçapını buldum. Sonra, sonra narinlik hesaplayacağım. S K X S K Y eşitti. Yani burkulma boyumuz dört yüz yirmi idi. dört yüz yirmi beş nokta altmış bire böldüğümde sonuç olarak yetmiş dört nokta seksen altı çıkacak. Bak bir öncekinde X X eksenine göre kırk küsür bulduk. Y eksenine göre yetmiş dört nokta seksen altı bulduk. Peki ne yapacağım o zaman? Maksimum narinliğe göre yetmiş dört nokta seksen altı, yetmiş beşe göre tablodan burkulma katsayısı seçeceğim. bir nokta altmış sekiz. Buna göre Pmax hesapladığımda, Pmax hesapladığımda yüz on bir bin yedi yüz elli kilogram. Bakın ilk çözdüğümüz örnekteki şeyin aynısı. E, taşıyacağı maksimum yükün aynısı. Demek ki U profilini dikeyde de kullansanız, yatayda da kullansanız, farklı yönlerde de kullansanız aynı noktada aynı tonajı taşıtırsınız. Aynı yükü taşıtırsınız. Ee, bu da yine önceki dersimizde çözdüğümüz, e, sorunun farklı bileşim şekliydi. Ee, bir önceki soruda farklı yeni bir modelde, yeni bir şekilde. Ee, burkulma katsayısına göre oluşturduğunuz bileşimleri farklı geometrik şekiller oluşturarak farklı yükler taşıtırsınız. Ee, bunu unutmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim yine. Ee, sağlıklı günler dilerim.